Efendim çok e, kıymetli bir konuğum var. Üroloji uzmanı operatör doktor Cem Şah. Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk.
E, bugün e, prostattan bahsedeceğiz.
Evet.
E, prostat nedir?
Ee, prostat bayanlarda bulunmayan, erkeklerde bulunan, idrar yolunun hemen çıkışında yer alan, e, bütün erkeklerde bulunan bir organdır.
Oradan girelim. Evet, evet, evet. Evet. E, şimdi e, hepimizin ailesinde bu tür şeyler yaşanabiliyor yakınlarımızda. Önemli bir konu, işlemediğimiz bir konu. E, önemsiyorum bu konuyu. Hangi yaşlarda görülür e, ondan bahsedelim.
Ee, prostat genelde elli yaşından sonra belirti vermeye başlar. E, elli yaştan sonra erkeklerin yaklaşık üçte birinde prostatla ilgili sıkıntılar başlıyor. Yaş arttıkça da e, bu yüzde artmaya başlıyor. Mesela seksen yaşında yüzde seksenlere çıkıyor neredeyse. E, belirtilerden bahsedeyim arzu ederseniz.
Evet, lütfen, lütfen.
E, prostat sık idrara çıkma yapıyor. Mesela kadınlar birçok defa kocalarını alıp bu yüzden hani eşleri gelmiyor, korkuyor acaba ben ameliyat olur muyum diye. Ama bayanlar gece yanlarından eşinin kalkmasından rahatsız olup gece diyor ki bizim bey ya götürüyorlar, gel diyorlar seni doktora götüreyim.
Gelip soruyorlar mı?
Gece tuvalete çıkıyor adam. Uzun süre kalıyor, geri geliyor, tekrar yatacak işte, yatağa oturuyor falan. Eşi bu arada uyanıyor. E gece de ben dört beş defa uyanıyorum diyor. E, eşini doktora getiriyor, kendi elleriyle bize getiriyorlar. Geceleri sık idrara çıkma yapabiliyor. İnce, kesik kesik zor idrar yapmaya sebep oluyor. Yani idrarla ilgili e, ciddi anlamda sıkıntı yaşatıyor insana.
Evet. E, peki iyi huylu prostat büyümesinin belirtileri nelerdir? Bir de kötü huylusu mu var?
Evet. E, aslında belirtiler açısından e, bir fark yok. Ama e, kötü huylu prostat büyümesinin e, tanısı ayrıdır. İkisi de aynı semptomlarla başlayabilir veyahut da kötü huylu olanı hiçbir e, semptom vermeyebilir. Bu yüzden bu aslında tetkiklerle anlaşılır. Mesela eşinizde veya kişide böyle bir sıkıntı var, bize geldi. Ona belli tetkikler yapıyoruz. Bazı rutin tetkiklerimiz var. kırk yaşından sonra da aslında bu tetkikleri yaptırmak gerekiyor. Özellikle prostat kanseriyle ilgili P S A denilen bir kan tahlili var. Bu kan tahlilinin yüksek olması prostat kanseridir dedirtmiyor bize ama e, yüksek olması bu hastadan evet biyopsi yapmamız gerekebiliyor.
Erken bir tanı mı oluyor?
Risk var diye. P S A'nız yüksek diye biyopside illa kanser çıkacak olmuyorsunuz.
Hı hı.
Fakat e, biyopsinizi yaptırıp e, öyle bir şey varsa erken teşhiste hayat kurtarıcı tedavileri var. Bunun birçok kanserde olduğu gibi onu yapmanızı sağlıyor. E, diğer tetkikler arasında mesela doktora geldiniz. Biz idrar tahlilini yapıyoruz hastanın. Bir enfeksiyonu var mı diye. İşeme testlerini yapıyoruz. Çok güzel işeme testlerimiz var. E, idrar akım kalınlığını ölçüyor.
Hı hı.
Güçlü mü yapıyor, zayıf mı? Oradan mesela hasta ben iyi idrar yapıyorum diyor ama testine bakıyorsunuz. Hayır, hasta zayıf idrar yapıyor e, ve buna önlem alıyorsunuz. E, ultrason yapıyorsunuz. Böbreklerine bakıyorsunuz. Prostat böbrekleri etkilemiş mi? Boyutu ne kadar? E, İdrar yaptırıp içeride idrar kalıp kalmadığını, mesela üç yüz cc sıkışıyor, idrarını yapıyor, geride içeride yüz elli iki yüz cc idrar kalıyor. E bu ileride böbreklere sıkıntı yapabilir. Bütün bunları ölçerek en sonunda e, ne yapacağımıza, hani çıkan e, sonuçların şiddetine göre ne yapacağımıza karar veriyoruz.
Evet, aslında çok zor bir konu. Yani e, yani tuvalete gitmek e, ve e, sağlıklı bir şekilde tuvaletini yapabilmek e, çok önemli, vücudun sisteminin çalıştığını e, işareti.
Tabii, tabii.
Bu olmayınca da bayağı büyük e, kadınlarda da zaman zaman e, bu tarz sıkıntılar e, oluyor.
Evet.
Hani adı başka ama e, bu çok zor bir şey. Çok zor bir şey.
Tabii bayanlar işte sistit döneminde onun ne demek olduğunu az çok anlayabilirler.
Sistit dönemi. Evet, evet. Ee, peki tanısı nasıl konuyor? Ee, burada da yani aslında bunu konuşmak güzel bir şey. Çünkü erken teşhis e, iyi huylusunda da kötü huylusunda da çok e, önemli, iyi sonuçlar alınıyor sanıyorum.
Evet, e, şöyle iyi huylu prostat büyümesinin tanısını, yani eğer ilerlemeden e, teşhisini koydurup tedavi etmemiz lazım. Çünkü e, bu ilerlediğinde mesaneniz artık kasılmaktan o kadar yoruluyor ki geri dönüşümsüz bazı bozukluklar başlıyor. Mesanenizde cepçikler oluşuyor ve mesane kaslarınız zayıflamaya başlıyor. Bundan dolayı da e, ileride geri, bunun yedek, e, yedek bir mesane oraya koyamayacağınıza göre e, hastada problemler olmaya başlıyor. O nedenle erken teşhise iş buraya gitmeden bunu engellemek e, çok daha mantıklı. Kanserde demin dediğim gibi tabii ki erken teşhis çok önemli.
Evet. Ee, erkekler prostat kanseri için ne zaman kontrole başlamalı ve risk faktörleri nedendir? Şundan oluyor, bundan oluyor gibi bir şey diyor musunuz? Genetik faktörler e, var mı? Rol oynuyor mu burada?
Evet, şimdi prostat kanserinde genetik faktör çok önemli. Ee, yaş ve ırk önemli. Bizim ülkemizde hani dünyanın geneline bakmayacağım için ırktan bahsetmeyeceğim ama belli bir yaştan sonra başladığı için kırk yaşından sonra erkekler işte o demin bahsettiğim P S A tetkikini yaptırmak için doktora gitmeliler. Ee, ailesinde babasında mesela bir prostat kanseri olması riski dört beş katına çıkartıyor. Eğer bunun yanında amcasında veya diğer akrabalarında varsa diğer aile bireylerinde risk sekiz on kata çıkabiliyor.
Aile bireyleri. Evet. Ee, ne zaman e, kontrole başlamalı dediniz? kırk yaşında.
kırk yaşından sonra.
kırk yaşında yani rutin bir kontrol olarak bunu e, yaptırmalı e, diyorsunuz.
E, hiçbir şikayetiniz olmasa da doktora gitmeniz iyi olur.
E, ailesel geçişin e, öneminden zaten e, bahsettiniz.
Evet.
E, iyi huylu prostat büyümesinin e, tedavisi kolay mıdır? Neler yapıyorsunuz? Biraz onlardan bahsederseniz seviniriz.
Şimdi bu demin anlattığım testleri yaptıktan sonra e, Hastaya çıkan sonuçlara göre hafifse eğer ilaç başlayıp da takibi alabiliyoruz.
Evet.
Ama bu şeyler, semptomları orta şiddette ise o zaman kesin ilaç başlıyoruz ve ileri şiddette ise ameliyat hastayla konuşabiliyoruz. Bazı hastalar o kadar sıkıntı çekebiliyorlar ki hani geliyorlar diyorlar ki ben ameliyat olmak istiyorum. Durumum çok şey. Bakıyorsunuz hakikaten o kadar ciddi. Ama ilaç şey, e, ilaç alternatifiniz var. Yani prostatınız var, muhakkak ameliyat olmanız gerekmiyor. Doktora geliyorsunuz, biz onlara bakıyoruz. Birkaç çeşit prostat ilacı var elimizde. Onları kullanarak hastayı biraz rahatlatmaya çalışıyoruz. Eğer bunlar olmazsa o zaman ameliyat ediyoruz. Ameliyatın da e, birkaç çeşidi var. Eskiden açık, yani ameliyatlar açık ve kapalı ameliyatlar olarak ikiye ayrılıyor. Eskiden açık ameliyatlar daha fazlaydı ve insanlar e, ciddi anlamda e, karın alt kısımlarından kesilerek ameliyatlar oluyordu. Ama şimdi kapalı ameliyatlar var ve lazer sistemleri gelişti. E, hastanın
Neticeleri nasıl oluyor hocam? Ee, yani sonuçlar.
çok iyi. Yani özellikle kapalı ameliyatlar çıktıktan sonra prostat ameliyatı bence eskisi gibi çok büyük bir dert olmaktan e, çıktı. Kapalı ameliyatlarda da lazer gibi daha yaşlılara ve özellikle kalp problemi olup kan sulandırıcı kullanan hastalar oluyor. Bunları kesmemeleri gerekebiliyor. Bu tip hastalara lazer uygulanabiliyor ve genellikle büyük bir oranda kanamadan bu işi halledebildiği için bu hastalarda e, ciddi bir avantaj sağlıyor.
Evet. Ee, peki e, bir soru varmış. Ee, sorularınız varsa vaktimiz var. Ee, soruları cevaplayabiliriz. Soru e, alabilirim buraya. Ee, bir hastamız e, ameliyat olmuş, tedaviler olmuş. E, şimdi e, tekrarlayabilir mi e, diye e, soruyorlar.
E, prostat ameliyatlarından sonra e, iyi yapılan bir ameliyattan sonra on yılda yaklaşık yüzde beş onlarda e, hastalığın tekrar etme e, durumu olabiliyor, evet.
E, evet.
Bu tip e, bu ameliyatların tabii bir de e, bazı hastaların e, muayeneden e, çekindikleri konular olabiliyor veya bazı yan etkilerinden çekinebiliyorlar. E,
Yan etkileri ne olabilir hocam? Ne oluyor mu böyle bir şey?
ya mesela bazen ameliyatlardan sonra darlık olabiliyor ve e, bu uzun sürebiliyor. Ya da e, bazı erkeklik veya ereksiyonla ilgili sıkıntılar yapabiliyor veya boşalmayla ilgili problemler yapabiliyor. Ama e, yeni nesil e, prostat ameliyatlarla, özellikle lazerle e, bunlar çok daha düşük seviyelere e, indi.
İnebiliyor. Bir soru var dedin Mustafa, onu alayım ben. Evet. Evet. Ee, demin başta da söylemişti hocam ama e, gece çok sık e, idrara e, çıkılıyormuş ve e, bunun prostatla ilgisi var mı diye de e, bir soru var.
E, Bu şimdi e, soran veya bu sıkıntıyı çeken kişinin biraz da yaşına bağlı.
Evet.
Şekeri var mı? Ona bağlı. Şeker de çok sık idrarı çıkartabiliyor.
Evet.
Mesela kalp ilacı kullanıyor. E, bu kalp ilaçlarının idrar söktürücü olanların akşam kullanı, kullanıyorsa o gece daha sık idrara çıkmasını sağlıyor. Veya herhangi bir şeyden dolayı çok sıvı alıyorsa, bu e, kimisi uyumadan önce çok fazla çay içebiliyor ya da su içebiliyor. Bu da sık idrarı çıkarabilir. Ama prostat da e, hastayı sık idrarı çıkarabilir. E, bu, bu saydığım şeyler dışında e, normal olmasına rağmen bu açılardan sık idrarı çıkıyorsa prostatı var mı diye incelenmesi gerekir.
Evet. E, efendim çok teşekkür ediyorum. Hiç işlemediğimiz e, bir konuydu. E, çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
E, gerçekten. Çünkü ailemizdeki bireylerde, babamızda, eşimizde e, bu tür sıkıntılar e, olabilir.
Evet.
Ne yapacağımızı bilmek de e, hastalığı halletmek de önemli.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim verdiğiniz bilgiler için.